Aylar geçse bile tazeliğini koruyan, her lokmada Ege esintileri sunan efsanevi bir lezzete hazır olun. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlerle kavala kurabiyesi hazırlıyoruz. Öyle bir kurabiye ki, uzun süre tazeliğini korumasıyla ani misafirleriniz için her zaman elinizin altında bulunacak. İlk olarak, tarifimizin kalbindeki lezzet sırrını yaratmak için bir beş su bardağı unu hafif rengi dönene kadar kısık ateşte kavuruyoruz. Bu kavurma işlemi, unun içerisindeki nişastayı karamelize ederek, Maillard reaksiyonuyla kurabiyemize eşsiz bir aroma ve derinlik katacak. Kavrulmuş unumuzu kenarda tamamen soğumaya bırakırken, geniş bir yoğurma kabına bir su bardağı pudra şekerini ve iki yüz elli gram tereyağını alıp, mikser yardımıyla üç ila dört dakika kadar krema kıvamına gelene dek çırpıyoruz. Bu adım kurabiyelerimizin kıyır kıyır dokusunu belirleyecek hava kabarcıklarını oluşturmak için çok önemli. Ardından bir adet yumurtayı ekleyip kısa süre daha çırpmaya devam ediyoruz. Yumurta hamurun bağlanmasını sağlarken lezzete de zenginlik katıyor. Şimdi sıra geldi kavala kurabiyesinin olmazsa olmazına, bademler. Karışıma bir bölü iki su bardağı toz badem ve bir su bardağı iri çekilmiş bademi ekliyoruz. Bademlerin sadece lezzet değil, aynı zamanda o kendine has kumsu ve gevrek dokuyu verdiğini unutmayın. Son olarak, daha önce kavurduğumuz ve soğuttuğumuz unu, iki su bardağı normal unu, bir paket vanilyayı ve bir paket kabartma tozunu ilave edip, önce mikserle ardından elimizle nazikçe yoğurarak hamurumuzu toparlıyoruz. Hamurumuz yumuşak ama ele yapışmayan gevrek bir kıvamda olacak. Şekil verme aşamasında hamuru iki yağlı kağıt arasına alarak yaklaşık bir santimetre kalınlığında açın. Bu yöntem, hamurun merdaneye yapışmasını engelleyecek ve pürüzsüz bir yüzey elde etmenizi sağlayacaktır. Klasik yarım ay şeklini bir kalıp veya su bardağı yardımıyla verip, yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyoruz. Kurabiyelerimizin çok ince olmamasına özen gösterin. Aksi takdirde kuru olabilirler. Önceden ısıtılmış yüz seksen santigrat derece fırında, üzerleri hafif pembeleşene kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan kurabiyelerimiz ılıdıktan sonra, bolca pudra şekerine bulayarak servis tabağına alıyoruz. Bu pudra şekeri kaplaması, kurabiyelerin hem dış görünüşünü tamamlayacak, hem de tazeliklerini daha uzun süre korumalarına yardımcı olacak. Unutmayın, bu enfes lezzet, her ne kadar geleneksel ve keyifli olsa da, içerdiği yüksek şeker ve yağ oranı nedeniyle bazı özel durumlar için dikkatli tüketilmelidir. Özellikle şeker hastalığı olanlar, insülin direnci bulunanlar veya kilo kontrolü yapan bireyler için porsiyon kontrolü hayati önem taşımaktadır. Ayrıca, çölyak hastalığı veya gluten hassasiyeti olanlar için bu tarif uygun değildir. Kuruyemiş alerjisi olan kişilerin badem içerdiği için kesinlikle tüketmemesi gerekmektedir. Kalp ve damar rahatsızlığı risk faktörleri taşıyanlar da yüksek doymuş yağ içeriği nedeniyle ölçülü tüketmeye özen göstermelidir.
Her zaman olduğu gibi, özel bir sağlık durumunuz varsa veya emin değilseniz, doktorunuza ya da bir beslenme uzmanına danışmak en doğrusudur. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, lezzet dolu bir hayat, bilinçli seçimlerle başlar. Mutfağınızda sevgi ve sağlık hiç eksik olmasın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.